İbn Ömer'in naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah adına sizden bir şey isteyene veriniz. Sizi davet edene icabet ediniz. Size hediye verene karşılık veriniz. Verecek bir şey bulamazsanız onun için dua ediniz. Bugünkü fetvamız: kadınların zinet eşyasından zekat vermeleri gerekir mi? Altın ve gümüşten yapılmış zinet eşyaları zekat için gerekli diğer şartları da taşıdığı takdirde Hanefilere göre zekata tabidir. Bu itibarla altından yapılmış zinet eşyaları seksen nokta on sekiz gram veya daha fazla olup üzerinden de bir yıl geçmiş ise kırkta bir oranında zekatları verilir. Altın ve gümüş dışındaki maden ve taşlardan mamul zinet eşyası ise zekata tabi değildir. Şafii, Maliki ve Hanbeli bilginlerine göre ise kadının normal olarak takıp kullandığı zinet eşyası asli ihtiyacı sayıldığından bunlardan zekat gerekmez.